Meydan okumaya hoş geldiniz. Bugün bebekler için evler yaratacaklar. Hazır mısınız? Hadi bakalım nasıl bir ev yapacaksınız? Herkese çok ilginç. Başlıyoruz. Nereden başlasam? Ha, buldum. Renkli borular alacağım ve onlarla çatıyı süsleyeceğim. Çok parlak çıktı. Harika. Ve şimdi bir öpücük göndereceğim. Ne kadar güzel görünüyor. Peki sen ne yapıyorsun? Oh. Ben hazırım. Çatıdan da başlayacağım ama onu metalle süsleyeceğim. Evet, zincirler tam ihtiyacım olan şey. Ve öpmek yerine kafatası asacağım. Korktunuz mu? Harika, tam istediğim buydu zaten. Mükemmel. Cidden mi? Aa, neyse. Bak benim de kar beyazı güzel pencerelerim var. Ne? Ne oluyor? Bende ise simsiyah olacak. Hmm. Evet, neyse. İyi. Aa, ne eklesek? Tabii ya. Parlak göz farı paletimi alacağım. Ve pembe evimin duvarları çok güzel olacak. Boyayalım. Harika görünüyor. Ne kadar büyük görünüyor. Ve çok güzel. Aa, burnuma kaçtı. Aa, neyse, devam edelim. Ve şimdi ise iç mekanı dekore edeceğim. Buraya koyalım. Çok güzel görünüyor. Bir resim. Ve çiçekler. Müthiş. Ah neyse, yarasalar benim dekorasyonum olacak. İzle. Evet, mor duvarlara fareler harika yakıştı. Ve en sevdiğim dikenler de harika görünecek. Harika. Hazır. Örümcek ağı, kanepe, kafataslı masa. Çok iyi. Bir komodin. Ve halı. Üzerinde çiçekler olacak. Ve kitaplar. Halım da burada. Gerçekten her şey simsiyah. Manken şeklinde lambada. Ah bu ne sakız.
Yes. Hmm.
Wednesday'in fotoğrafını duvara yapıştıracağım bununla. Acaba odamı sevecek mi?
All right, all right, all right.
Okay. Harika.
What?
Vay canına. Ben kendi evime döneceğim. Odanın köşesine lezzetli bonibonlar makinesi koyacağım.
Nice.
Başka ne bulsam? Ayıcıkları koyalım, çok tatlılar. Hmm. Pekala, bir fikrim var sanırım. Aynen. Gökkuşağı burada işe yaramıyor. Evimin duvarını mükemmel bir şekilde süsleyecek. Enid'i sandalyeye koyacağım ve ona bir şeker vereceğim. Hadi şeker ısmarlayalım. Bence hoşuna gidecek.
Yummy.
Evet, baksanıza.
Uh, thank you.
Gerçekten sevdi.
Oh my.
Tamamdır kızlar. Birinci kat hazır mı? O zaman ikinciye geçelim.
Awesome!
Çok güzel görünüyor. Ve sonraki tura geçiyoruz. Mutfak için siyah mobilyalar alacağım. Dolapları kafataslarıyla süsleyeceğim. Simsiyah, tam sevdiğim gibi. Ve yanına gerçek bir tabut asabilirsiniz. Şaka yapıyorum, burası da bir dolap. Şimdi masa, sandalyeler ve mutfak aletleri. Hepsi birbirine çok güzel bir şekilde uyum sağlıyor. Duvara bir saat asalım. Tost makinesi ve Wednesday. Senin yanında bir arkadaşın olacak bu arada. Ne kadar güzel değil mi? Harika, geldi. Çok tatlılar bence. Pekala kızlar. Biraz kola içeceğim. Hmm, nefis.
Oh my God.
Vay be, kabus resmen. Bu mutfak artık uygun değil. Yenisini yapalım. Tam ihtiyacım olan şey pembe dolaplar. Üzerlerine bir şey çizeceğim. Aynen. Tam gereken. Tatlı bir şey. Baksanıza. Ve şimdi boyayalım. Ne kadar parlak, baksanıza. Tamamdır, her şey hazır. Mutfağa koyabiliriz. Çok parlak oldu, tam Enid'in sevdiği gibi.
Şimdi birazcık mutfağı dolduralım. Çaydanlık. Çok havalı parlak bir masa. Ve sarı sandalyeler. Buraya bir pasta koyalım. Ve kedi maması. Sevdiniz mi mutfağınızı? Enid, hoşuna gidiyor mu? Ah, bu ne? Müzik tabii ya, unutmuşum. Şimdi istediğin zaman şarkı dinleyebilirsin. Kızlar, mutfağı zaten hallettiniz. Aa, ve bu arada çok gürültülü. Wednesday, orada ne yapıyorsun? Arkadaşıyla tatlı çay içiyorlar ve Enid de kediyle eğleniyor. Harika gidiyorsunuz. Britney, yakala. Aa, vay be, bu ne? Korkuyorum. Bunu nasıl yapabildin Tina? Çok kötüsün. Gerçek sandım.
What's the matter with you?
Ah, örümcek işte. Bu arada örümcekle örümcek ağım da var. Harika perdeler olacak bundan. Ve hemencik halıyı da ekleyeceğim. Pekala.
Yes.
Orada ne var? Ah, o ne? Perdelerim renkli boncuklarla olacak. Ne kadar güzel bir şey. Baksana. Bir pencere ve diğeri. Ve aynı parlaklıkta halım olacak. Onları tüm zemini döşeyeceğim. Harika. Sen burada ne arıyorsun? Aa, şimdi buldum. Al tut şunu. <laughs> Çok komiksin. Ah, ne oluyor? Kaşım. Ne yaptın sen? Acilen geri koyulmalı. İşte böyle. Vay be. Görürsün sen.
Oops.
Bu arada ben duvar kağıdını alacağım. Ve duvara yapıştıracağım. Ne kadar da havalı tek boynuzlu atlar ve gökkuşağı da olacak. Buraya tatlı kıyafetleri asacağız. Ve çok havalı yastık ve bardak. Masamızda olacak. Burada önünde oturup makyaj yapabilecek. Ah evet Enid. Mutlaka seveceksin odanı. Bak ne güzel. Senin için yaptım sevgiyle. Hadi çak. Yaşasın.
Bak Tina, evim hazır bu arada. Vay canına. Her şeyi yaptın mı? Ay çok parlak, bakamıyorum. Tamamdır, sanırım bir fikrim var. Böyle simsiyah yatağımız olacak. Ve burada birkaç tane oyuncak. Lamba. Ve böyle ışık. Muhteşem görünüyor bence. Ve tabii ki Wednesday'in oynaması için ve çalması için bir enstrüman.
Okay, here we go.
Sanırım hoşuna gitti. Hadi çal. Bak Britney, böyle olmalı.
Okay.
Pekala kızlar, bakalım. Wednesday'in evi hazır. Çok güzel oldu. Ve Enid'in de evi hiç de geride kalmadı. Her şey parlak ve çok tatlı. Görünüşe göre kızlar bebeklerle harika vakit geçiriyor. Britney, bir sorun mu var?
Hmm.
Tina da o kadar eğlenceli zaman geçirmiyor. Kızlar bir şey buldu sanırım.
Okay.
Harika evleriniz ve bebekleriniz çok farklı olsa da birlikte oynayabilirsiniz. Ve tatlıları da paylaşabilirsiniz bu arada.
Hmm.
İyi vakit geçirmeyi biliyorsunuz. Size bol şans. Tatlıları bölüştünüz ve birlikte oynayacaksınız. Bu çok tatlı aslında. Bir sonraki yarışmada görüşürüz.